İyi akşamlar dostlar. 19.06.2023 tarihinde seans biter bitmez sürekli bilgiye ilişkin özel durum açıklaması geldi. Pay satış bilgi formunun sermaye piyasası kurulu onayına sunulması arkadaşlar. Bakın önemli. Pay satış bilgi formunun sermaye piyasa kurulu onayına sunulması. Bildirme konu borsa şirketi Ulusal Faktoring. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar Pine Bridge, Boru Köprüsü, Eurasian Financial Investment SRL diye bir uzunca bir alafranga bir isim arkadaşlar. Ulusal Faktoring AŞ'nin sermayesini %9.73 temsil eden 12.986.000 TL nominal değerli C grubu payları Borsa İstanbul'da arkadaşlar işlem gören niteliğine yani satılıma konu olabilmesi için arkadaşlar başvuruda bulunmuş. Daha sonra borsa satılmasına karar vermiş. Bu amaçla SPK'ya başvurmuşlar. 14 Şubat 2023'te sayılı ilke kararı ve sermaye piyasası kurulunun 27. maddesi gereğince %3 aşan borsa işlem gören nitelikte olmayan payların anlatmış anlatmış arkadaşlar da. Şimdi olay şu. Merkezi Kayıt Kuruluşu AŞ nezdinde borsada işlem gören niteliğe dönüştürülecek ve ardından da uygun koşullar oluştuğu takdirde satılabilir hale gelen toplam 12.986.000 TL nominal değerli C grubu paylar borsada satılabilecektir. Kamuoyuna saygıyla durur. Hangi firmaydı? Ulusal Faktoring. Elinde olanlar biraz dikkat etmesinde fayda var arkadaşlar. Hayırlısı olsun bakalım. Tabii ki yani patron satımları bazen iyi bazen kötü oluyor arkadaşlar. Onu söyleyelim ama inşallah bu iyi olur diye düşünürüz. Hep beraber içimizdeki neyse dışımızdaki olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Nokta dahi yorum yaparsanız çok çok memnun olurum.